Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Osmanlı döneminde Arap edebiyatında gazel yani aşk şiirleri, ders gereği mecbur bunu da okuyacağız. Ee, Ali bin Ebil Hasan el-Amili yani bin altı yüz elli yedide falan e, nazmettiği bir şiiri vardır. E, bu da sevgilisinin göç etmesinden dolayı gözyaşı dökmesini böyle bir temayla işliyor. Caru ala muhceti zulmen bila sebebin feleyte şi'ri ila men fil heva adelun ve atlaku abreti min ba'di bu'dihim vel aynu ecfanuha bis-suhdi kad kuhilu. Cadu ala gayrina bil vasli muttasilan ve fiz zamani aleyna marratan bahilu. Diyor caru yani bana zulmettiler. Haksızlık yaptılar, saldırdılar. Ala muhceti kalbime. Muhcet kalptir. Benim kalbime saldırdılar, zulmettiler. Ama caru ile zulmetinin aynı manada olduğunu nereden biliyoruz? Zulmen. Mef'ulü mutlak zulmen. Yani bir zulüm şeklinde böyle kalbime baskı yaptılar, zulmettiler. Ama bila sebebin, sebepsiz yere hiçbir haklı gerekçesi yok iken kalbime zulmettiler. Feleyte şi'ri ila men fil heva adelu. Feleyte şi'ri, keşke yani ben onun bilincinde, onun şuurunda olsaydım. Ee, yani bilseydim, e, şuurunda olsaydım, bilincinde olsaydım. İla men, o kimse ki fil heva adelu, fil heva aşkta adelu, adalet yaptığını bilseydim. Yani keşke diyor aşıklar hakkında hüküm verirken, onlar hakkında bir şeyler yaparken adaletli davranan birisini görseydim, bilseydim, onun bilincinde olsaydım. Yok öyle bir şey. Yani aşıklara e, haksızlık yapılıyor diyor. Ve atlaku abreti min ba'di bu'dihimu ve atluku yani atluk talakadan geliyor. Yani at, atlaku e, salı vermektir. Aslında serbest bırakmaktır, boşaltmaktır. Boşalma kelimesi de buradan geliyor. Serbest bırakmak e, şeklinde de e, kullanılıyor. Ama burada ve atlaku abreti, abret gözyaşları demektir. Yani gözyaşlarımı ve atlaku abreti min ba'di bu'dihimu, o ya onların uzaklaşmalarından sonra gözyaşlarım serbest bırakıldı. Yani özgürlüğüne kavuştu. Yani arkalarında onlar gittikten sonra gözyaşı döktü gözlerim.
Vel aynu gözlerim ise e, ecfanuha o kurulukları bis sühdi, yani uykusuz, sühd uykusuzluk demek. Sahd yani yatamama, uyuyamama. Kad kuhilu sanki yani böyle sürme çekilmiş gibi uykusuzluktan benim gözlerim de e, sanki e, sürme çekilmiş gibi simsiyah oldular, morardılar uykusuzluktan. Sevgili özlemekten, onun aşkından uyuyamamaktan. Fi eyyi şer'in dima'u aşikine gadat. Fi eyyi şer'in, hangi şeriatta, hangi dinde, hangi kitapta, kitapta dima'ul aşikine, aşıkların kanları e, gadat dehren, yani e, gadat başladı dehren onların kanlarının böyle e, hedren, hedren, heder edilmeye, e, boş yere dökülmeye hangi din, hangi kitapta, hangi şeriatta buna yer vardır? Aşıkların kanını dökmeye başlamak hangi kitapta vardır? Nerede? وَلَيْسَ لَهُمْ ثَارٌ ki hal durum böyleyken لَيْسَ لَهُمْ ثَارٌ halbuki onlar için bir intikam yoktur. Thar intikam demektir. Ne zaman? İzâ kutilu, yani aşktan e, öldükleri zaman, aşıklar birbirini aşktan öldürdüğü zaman nasıl diğerinin intikamı alınmıyorsa, e, madem böyledir, hangi kitapta vardır aşıkları e, e, öldürmek, onları onlardan intikam almak, e, onların kanını heder etmek, dökmek, akıtmak hangi kitapta vardır? Evet. Nasabtu eşrake saydi. Nasabtu ben diktim diyor. Eşrake saydin. Eşrak tuzaktır. Saydi av. Av tuzağını diktim diyor. Kurdum yani. Fi merati'ihi, onun merati'ine. Merati yani onun gezdiği, otlandığı, dolaştığı yere. Vasaydu tabi burada da sanat yapıyor. Vasaydu fenni e, diyor, avlanmak benim sanatımdır, benim fennimdir. Veli fi turukihi hiyalun. Veliye yani benim için vardır fi turukihi. Bu hi o avlanma fenninde benim için yollar vardır. Hangi yollar? Hiyalun, hile, hileler, aldatmalar, tuzaklar. Yani o avlamak benim e, mesleğimdir. Ben o mesleğime göre hileler yanımda var, tuzaklar var, onları kurarım diyor. Fesaha bi diyor, yani bir ses, bir çığlık, bir nara diyor. Bana birisi diyor şey oldu, bağırdı. Saihun kim? Saihun bir saih, yani çağıran, seslenen bir seslenici bana diyor seslendi. Haffid aleyke. Haffid aleyke bir terimdir yani müjde sana.
Fakat side e, bina meçhul olarak geldi. Fakat side avlandı el gazalul lezi, o ceylan ki tebgihi sen istiyordun ya raculu, ey adam. Ey adam, senin aradığın, arzuladığın, istediğin, yakalamak istediğin o ceylan avlanmıştır diye bir çağırıcı arkamda bana seslendi, çağırdı. Fasirtu, bu bunun akabinde fasirtu ben döndüm, kel valihi, kel valih gibi oldum. Valih yani kendini kaybetmiş, üzüntüden yıkılmış, böyle aşkından deli divane olmuş biri gibi ona dönüştüm. Hem de sahi her şeyi unutmuş artık aklında hiçbir şey olmayan, unutkan birisi haline döndüm. Ve farakani akli, aklım benden çekip gitti, ayrıldı, aklımı kaybettim. Ve dâkat aleyye ve daraldı benim için el ardu ve subulu, yer ve yollar hepsi bana dar geldi, dünyam daraldı, ne yapacağımı bilemedim. Burada da kendi aşkından bahsediyor. Bir kadına tutkunluğundan. İnsanlar demek ki bu kadar bak basit olabiliyor.